Merhaba arkadaşlar, ben HarshLife. Şimdi sizlere M T A'da duvardan geçme hilesini göstereceğim. Ee, bu hile e, G T üç Image'ini kontrol etme serverlarda yaşa, e, geçer. Hemen göstereyim. E, WinRAR'ımızdan e, çıkarıyoruz iki dosyayı. Bu niye böyle kaldı? Ha. Sonra ilk önce G T A'nın olduğu yere giriyoruz. Giriyoruz. Buradan Models'e giriyoruz. Oradan G T A üçü kopyalıyoruz. Buraya atıyoruz. sekiz yüz doksan altı megabayt normalde. Üst-, üstüne dosya ekleyince daha da çoğalıyor. Yani fazla belli etmeyin. Anlıyorlar genellikle serverlarda. Ama pek kontrol edilmeyen serverlarda hiç bulamadım. Düzgün kullansanız ya. Şimdi bunu yedekliyorsunuz. Yoksa başka serverlara giremezsiniz. İlk önce Algiz Image Editor'ı açıyorsunuz. Sonra File'dan Open'a tıklıyorsunuz. Oradan da şöyle göstereyim. Buradan bilgisayara giriyorsunuz. C'ye giriyorsunuz. Program Files. Buradan G T A San Andreas'ın olduğu yere giriyorsunuz. Sonra Models'e giriyorsunuz. Sonra G T A üçü seçiyorsunuz. Burada böyle dosya var. Bayağı var. Ondan sonra Actions'a tıklıyorsunuz. Actions. Actions. Böyle mi okunuyor? Neyse. Import'a tıklıyorsunuz. Ama şu ikinci yerdeki Ersek değil. Buradan M T A duvardan geçmeyi seçiyorsunuz. Bunların hepsini kopyalıyorsunuz. Alıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bunlar buraya ekleniyor. Sonra buradan save'e tıklıyorsunuz. Ve sonra server'a giriyorsunuz. Ve server'a gireyim. Videoyu tekrar başlatırım. Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Şimdi sizlere duvardan geçmeyi göstereceğim. Az önce de bilgisayardan göstermiştim. Şimdi nereden geçer?
Göstermeyin oğlum.
Onu göstereceğim. Durun. Buradan geçiyor mu? Buradan geçmiyor. Şuradan. Şöyle yerlerden. Hop.
Tamam.
Ee, motora yapışan adamı ya da G'ye basan adamı falan geçirirsiniz. Duvardan geçirirsiniz.
Duvarlardan gelip.
Arkanızda red trap olması lazım, yoksa geçemiyorsunuz.
Ya. Gelin şu base'e de girelim.
Ben geç. Çektim lan videoda.
Aa. Ananı sikeyim.
Umut videoda mısın?
Ay.
Doğuka, değil mi?
Bakalım.
Ne yapıyoruz? Bunları patlatıyoruz.
Evet. Baş arayadan da geçer. Arayanın ince telli, ebeğin ama ince tellerinden geçer.
Arın ya. Çok güzel.
Ferhan.
Evet.
altmış dört bitti mi?
Belki.
Alo.
Furkan uza.
Tamam.
<laughs>
Ya amına kodum kafa. Beyler dalıyoruz, içeride adam var bak.
Çağır bak.
İçeride adam var, dalıyoruz.
Nerede?
Ee, hile şu duvarlardan geçmez.
Beni vurma o.
Yok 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 tamam.
Bu duvarlardan geçmez.
Biraz kap.
Geçmez diyor, dalıyor ama hadi.
Amına kodum geçmiyor işte. Ananı sik, sıkın arkada lan, yanda lan, yanda, solda lan, solda. Amına kodukları.
Solda lan solda. Öbür solda.
Aa.
Aa adam adam.
Adam var. Ananı sikeyim, bir tane daha var. Yukarı çık ya. Yukarı çıkıyor adam.
Kaç. Kaç lan kaç.
Aa!
Aptal, sık sık sık.
Kır adamı. Adamı fazla vurma.
Yukarıya çık.
Birbirinize sıkmayın. Yukarıda da adam var.
Yazık yazık adama yazık.
Yukarıya çık. Kaç kaç kaç.
Yukarıya mı çıkayım?
Base'den çık.
Tam medikit falan. Aa bir şey patladı. Yukarıda bak, yukarıda.
Adamı patlat.
Dur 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 dur.
Ölüyor.
Ölüyor amına koyayım.
Öldürdüm.
Tam solda da adam var. Ananı sikeyim.
Kaç kaç çık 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 yeter çık.
Oo.
<laughs>
Can burada.
Yedi kaçan.
Ya bana geldi hepsi oğlum.
Kanka mermi yok, mermi lazım.
Mermim yok. Birinin kanaması mı var?
Mermi at.
Yok.
Bir daha gir, bir daha gir.
Serhan dur, ben mermi atayım dur. Güvenli yere geçecek.
At kanka şurada at işte bura gibi.
Şu base'e gireyim dur.
Duvardan girdi adam.
Abi baba P P de bak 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 bak.
Murder.
Daha demin kalkmadım ama.
Aa adam adam adam.
Adam baba baba. Ananı sikeyim.
Nerede lan?
Bak bak köprünün orada.
Kaç.
Bak köprüde bak. Oha. Sıkın.
Vurun.
Allah peşmerge. Yattı bir tane.
Biri gitti. Biri gitti. Oha iki tane çıktı adamdan. Tövbe bismillah.
Oğlum hayırdır lan?
Birinin adeti gel. Sıkma ona, sıkma. Ona sıkma.
Niye?
Öndekine sıkar. Öndeki silahlı. Bu fakir.
Niye beş yüz on
Bir tane yatırmışım.
Birinin Beri adam nerede? Sola mı döndü, sola mı?
Tam karşıda, tam karşıda.
Karşı neresi oğlum?
Bak orada Emre.
Aa, adam yana geçti.
Otur Emre.
Patlattım arabayı.
Bela bak bak bak.
O, o da gitti.
Biri arabada öldü.
Ya Murdoch K S B.
Nick'i neymiş adam, bir bak ben bakayım. Biri, biri kanıyor. Biri kanıyor.
Yo.
Nerede?
Biri kanıyor oğlum, baksana. Bak bak kan Emre kanıyor.
Emre, Emre adamlar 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 Emre.
Ananı sikeyim. Korktum.
Öldüm. O rahmetlik.
Kırdım.
Adamı vuramayan ben.
<laughs>
Sık lan şuna da sık. Şu pezevenge de sık.
Kır.
Biz buna fakir dedik adam.
F on beş. Aa yanınızdayım lan dur.
İnecek şimdi, dur, sakin ol sakin ol, inecek şimdi.
İner misin?
Sık sık.
Yine mi sen lan?
Sağ. Patlamıyor lan.
Murdoch öldün mü?
Yo.
Ay.
Adamı arabadan atacağım dur.
Geliyorum da beni base'e sokabilir misiniz?
<laughs>
Anladı ya.
Sık tekerine sık bir.
Lan o fixliyor geri.
Aa adam var bak, kaçtı kaçtı. Biz vi hile videosu çekerek action'a girdik.
Kanka
Adam ölüyüm.
Aa, önümüzde.
video çık böyle.
Açık hala. Sıksana önde
Dur
Aa ne?
önde.
yanıma gel yanıma. İndim bak ka kafanızı.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ananı sikeyim çocuğu.
Nerede o? Atamam.
İki tane var. Emre sen git cesedine.
Freeway'liye vur. Freeway'li daha kolay.
Kafanızı ineceğim de.
Neyse o oraya gitsin.
Öldü.
Dırıp dırıp.
Öldü lan. <laughs> Ko Ko Emre araç var bak yerde. Onu al. Git bir yere. Nerede adam?
Yok.
Sık sık adam.
Pata pata pata
Ay, sıçarım ağzına. Dur dur.
Sanki bir
pata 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 pata.
Geldi. Heh.
Kaç.
Dur, X'e basıyorum alışkanlık. Heh.
Ölse ilk Emre ölecek.
Kanka silah atsanıza ya. Silah var mı?
yüz altmış dokuz mermim var.
Tam base'e götürse şey Umut. Aha Umut düştü.
Harbi mi?
Allah düştü.
Atma atma.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Arabayla bir tanesi araba, bir tanesi motor.
Sık sık. Emre'yi buldu tabi. Fakir. Parayı al lan.
Öldü mü?
Parayı al. Parayı al. Bin Emre bin.
Oğlum nereye gitti?
Bin.
Adamın ölüsü yok lan. Silah yok.
Motoru al, motoru al, öbür motoru al.
Yok yok. Tamam. Bir de
B'ye bak. Hah basın.
motorun canı seksen bir.
Sok sok base'e sok beni de şey alayım. Silah alayım.
Tövbe tövbe. Serhan adam çıkacak, mermi var mı?
Umut, Emre o zaman otur.
Oturayım mı? Oturdum.
Lan neredeler? Atan kaçtı.
Adam adam arkanda arkanda arkanda.
Aa, arkada da varmış.
Ö öleceğim.
Ölüyorum, ölüyorum.
Bassana medik bas.
Öldüm.
<laughs> Medik bas.
Dur.
Tekrar gitti.
Admin lan. Lan admin.
Yemin et.
Eee bu bizim sonumuzdur bey.
<laughs> Evet, ölüyoruz. Öldüm. <laughs> Bu bizim son.
Oyundan <laughs> çıktı. Admin, admin miydi?
Ya efsane yazıyordu oğlum adında. Ölmüyor.
Harbi mi? Bana bakayım.
Ben yerde araba buldum ya.
Ben oyundan, ben oyundan <laughs> çıktım.
Ben oyundan çıktım.
<laughs>
Efsane ne var abi? Efsane diye bir şey yok.
Efsane diyor oyun.
Freestyle olmasın.
Efsane yazıyorlar. Hayır.
Efsane diye biri yok. Aa, admin değil lan o.
Admin olduğu için.
Admin mi?
Ne?
Efsane yazıyor ama. Buldum.
Oğlum ölmedi lan, hayvan gibi sıktım ölmedi.
Harbi mi?
<laughs>
Ben bizim mekanda doğacağım ya.
Adam bir şey yazdılar mı? Oyundan çıkın oğlum.
Ne çıkacağım ya.
En iyisi sonra geçeyim ben.